Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
He, sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç Ertesi'nin bu bölümünde Galatasaray Pendikspor maçını konuşacağız. dört bir kazandı Galatasaray. on dört on dört yaptı. Kendi rekorunu, galibiyet serisi rekorunu kırmaya çok az kaldı ki kıracağını düşünüyorum ben. E, ligin finalinde çok az kaldı ve Galatasaray gayet raya oturmuş durumda. E, ideal kadrosuyla, ideal on biriyle, e, sakatlıklardan kurtulmuş durumda tamamen. Acayip formsuz oyuncu da yok. O yüzden e, ciddi şekilde avantajı elinde bulunduruyor ve maçlarını kazanmaya devam ediyor. Bu maçı da kazandı. Nasıl kazandığını anlatacağız. E, bireysel performanslardan her zaman olduğu gibi bahsedeceğiz. E, maçı fişini çeken performansını seçeceğiz. Ve birlikte sizin de yorumlarınız eşliğinde Galatasaray'ı değerlendireceğiz. Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Şimdi e, maç başlarken sanki Galatasaray yavaş başlamış gibi gözüktü. Ya da Pendikspor e, güzel karşılık vermiş gibi gözüktü. E, maç gayet dengeli gidiyordu. Ama sonuç tabelaya bakıyorsun dört bir ya da hatta ilk yarının sonucuna bakıyorsun iki sıfır. E, bunun biraz ben seçilmiş bir oyun olduğunu düşünüyorum. Neden seçilmiş bir oyun olduğunu düşünüyorum? Bir kere ben stopere bakıyorum. Kulübede Davinson Sanchez varken eğer Nelson tercihi yapıldıysa bence şöyle bir oyun seçilmiştir. Evet, biz inanılmaz doksan dakika boyunca maç başlasın, düdük çalsın, önde baskı yapalım. Topu kaybettiğimiz yerde orada basalım. Yine geçen sezon şampiyon yapan pres gücünü tekrardan sahaya koyalım. Ee, ve hem kazanalım hem de tekrardan efektif futbol devam edelim tercih olsaydı bence son haftalarda Nelson formda olmasına rağmen Davinson Sanchez tercih edilirdi. Tamamen baskılı oyun tercih edilmiş olsaydı. Ama Galatasaray'ın tercihi şu son haftalarda. Dengeli bir kadro tercihi ki bu Barış Alper Ziyech'le birlikte daha da dengeye oturdu. Yani hem bir tane tempolu bir kenar forvetiniz var hem bir oyun kurucu kenar forvetiniz var. E, Mertens, Demirbay, Torreira zaten son dönemde hep birlikte oynuyor. E, sağ bekte yine daha garantili bir oyuncu Kaan Ayhan tercihi oraya göre. Hani ne vereceği şu an için kestirilmeyen bir oyuncu. Ligin finaline yaklaşmışken ne vereceği daha belli olan Kaan Ayhan tercihi. E, Köhn'le birlikte bu da çok dengeye oturdu. Yani iki tane hareketsiz bek olunca Galatasaray oyunu kurmakta rakip yarı sahaya yerleşmekte çok problem yaşıyordu. Derrick Köhn geldikten sonra zaten böyle bir dengede oluştu. Stoperlere Nelson tercihi şu demek. Evet, çok formda bu arada ama bununla birlikte biraz daha ön, çok fazla önde savunma yapmayacağı için Galatasaray'ın Biraz daha savunma, rakip hücum hattı çarpışması olacağı için Nelson'un pozisyon bilgisine, sezgilerine, akıllı oyununa daha çok güvenildiği için Davinson'da daha büyük bir oyun ihtimali olmasına rağmen belki gelecek sezon iki oyuncu da takımda kalırsa Davinson'la yola çıkılacağını düşünüyorum ben tekrardan ilk on birde. E, ama şu aşamada, final aşamasında Nelson tercihi de daha garantili bir tercih. Ve Galatasaray sanki durağan oynuyormuş gibi gözükse de aslında hiç e, maçı bırakacakmış gibi, buradan puan kaybı yaşayacakmış gibi de hissettirmedi. E, ve skoru da daha ilk yarıdan buldu ve onu da korumaya başardı. E, kendisini yıpratmadan, e, çok böyle eyvah işte puan kaybı oluyor telaşına girmeden, acil oyuncu değişiklikleri yapmadan, o acil böyle uzun top, acil pres oyununa dönmesine gerek kalmadan sonucu buldu. Aslında e, mesela tabii ki çok daha kaliteli versiyonunu oynuyor e, vereceğim örnekte. İşte Manchester City'ler bu sezon Arsenal'de buna erişmeye başladı. E, bu takımlar da aslında lig içerisinde çok sık bir şekilde bu, bu tarza galibiyet alırlar. E, maç başlar ya bir, bir durağanlık mı var bu takımda dersin, bir bakarsın tabela üç olmuş, dört olmuş. Yani sonucu almış gelmiş. Şampiyonluk yolundaki takımlar için ideal galibiyet tarzı bu aslında. Yıpranmadan, e, oyuncuların sakatlık ya da kart görme ihtimalini düşük tutup dengeli bir şekilde skoru bulup yoluna devam etmek en ideal galibiyet tarzı çeşididir. E, Galatasaray da bunu başarıyor son dönemde. Alanyaspor maçından karşı da bunu başardı. Pendikspor karşısında bunu başardı. E, o yüzden benim oyuna dair e, bakış açım bu şekilde. Tabii ki bu lig maçında, hani ligin başlarında daha böyle Avrupa elemeleri oynarken ligin başlarında oluyor olsaydı burada çok fazla ekleyeceğimiz şeyler olabilirdi. E, biraz daha hatları yakın tutmak, arada işte baskı mı yapsa acaba Galatasaray lig boyunca böyle maç kazanan bir takım olması için biraz daha hareketli oynaması lazım gibi gibi gibi. Ama e, çok az kaldı. Yani her zaman söylüyorum, ligin finali Fenerbahçe derbisi. Oraya üç maç kaldı Galatasaray'ın. E, zaten o üç maç artı Fenerbahçe maçını kazandıktan sonra dört kez daha böyle dengeli bir şekilde gidip maç maç bakıp maç planı yapıp dört maç daha kazanınca şampiyon oluyor zaten. Şu an başka hedef de yok. Gelecek sezon başka bir takım olacak muhtemelen yine. E, tabii ki belli başlı omurga korunacak ama yeni eklemeler olacaktır. Beke, belki orta sahaya, belki de olmalı yani orta sahaya. E, hatta belki e, bir satış durumunda kenar forvetlere gibi gibi. O yüzden Galatasaray'ın bu şekilde kazanması gayet olan diye düşünüyorum. Peki bireysel performanslara bakılınca Galatasaray'ı bu lüksü sağlayan oyuncular kimler? Sonuçta belli bir kaliteye sahip olmanız lazım ki böyle dengeli, oturaklı bir oyunla sonuca gidesiniz. Yani ön tarafta özellikle yeterli kalitede oyuncunuz yoksa bu oyun çalışmaz bu arada, onu da söyleyeyim. <laughs> Yani sadece durağan olduğunda kalırsın, sonuca da gitmezsin ama Galatasaray ön tarafında çok ciddi yetenekler var. Onlardan bir tanesi de Dries Mertens. Hatta Günsan'la maçın fişini çeken performansını Dries Mertens'ten geldiğini düşünüyorum. Ya Mertens'i izleyince ben böyle iki bin üç Arsenal'ini hatırlıyorum.
E, neden orayı hatırlıyorum? Orada çünkü bir tane adam vardı. Sarışın bir abimiz vardı. Dries Bergkamp. Tabii ki stil olarak, kalite olarak da farklı oyuncular ama Dennis Bergkamp'ı ben hep hatırlarken Hollanda milli takımda ama asıl olarak o Arsenal'de e, takımın çok net gizli dediği, çok apaçık bir beyni olduğunu hatırlıyorum. Yani Dennis Bergkamp çok ciddi bir beyindi o Arsenal içerisinde. O merkezdeyken, ikinci forvet rolündeyken, on numara ikinci forvet, Henry'nin arkasında. Thierry Henry'nin performansı da yukarı çıkıyordu. E, Pires'in performansı da yukarı çıkıyordu. Ljungberg'in performansı da yukarı çıkıyordu. Hatta orta sahadan hücuma destek veren, ceza sahasına giriş yapan, bazen Patrick Vieira bile yapıyordu bunu. Onların da performansı yukarı çıkıyordu. Çünkü o kadar akıllı dokunuşlar, o kadar akıllı demarke olmalar, o kadar akıllı ikiye bir yapmaları vardı ki Dennis Bergkamp'ın. Hatta attığı o şahane gol bile çok güzel bir ikiye bir. Hani meşhur çalım Newcastle maçında var ya, ayağın üstünde çalım atıp atıyor, plasesini vuruyor. Hem hayalperest hem yetenekli, müthiş bir oyuncuydu. Ben Mertens'i izlerken Dennis Bergkamp'ı hatırlıyorum. Yani stil olarak hatırlıyorum. E, Mertens de çok nefis bir hayalperest. Attığı, yaptığı gol vuruşları da Alanyaspor maçında mesela ayağın dışı hafif dibine girip direkten döndüğü pozisyon, Kasımpaşa maçında attığı gol. E, burada yaptığı tek dokunuşlar Pendikspor maçında. Hem oyun zekası, merkezdeki beyin oluşu, hem hayalperest oluşu, estetik de gözükmesi Bergkamp'ı hatırlatıyor bana ve Galatasaray için de benzer bir önemi var aslında Mertens'in. Çünkü o tam göbekte, işin göbeğinde olunca Icardi'nin de, işte Barış Alper'in de, Ziyech'in de hücumdan, orta sahadan destek verecek orta sahalarında performansını artırıyor. Çünkü zeki dokunuşları bu kez ondan görüyoruz. Ki ilk golde olduğu gibi. Ki ilk golde birçok zeki dokunuş var. Icardi'nin oyun kurması, Derrick Köhn de dahil edelim buna. Yani Derrick Köhn e, vallahi Galatasaray'da forma giydiğinden bu yana hiç şey gibi gözükmüyor. Böyle tipik atletik bek, topu ortaya çevir çevirme tarzı vardır ya tipik atletik bekleri. Yani gelişi güzel vurur böyle. Yani birisi de kale alanında dokunur herhalde. Ne yapayım ben yani, getirmişiz buraya kadar deyip böyle rastgele keser. Ama Derrick Köhn gayet kafasını kaldırıp etkili top çevirmeleri de var. Pas atmaları da var. Derrick Köhn de çok güzel pas çıkarttı Mertens'e. Ama Mertens'in orada e, yani Icardi hem hiç zaman kaybettirmeyecek hem de tam şut açısına düşecek çok güzel bir top bıraktı tekte. Icardi'nin açılışı yapan golü. Sonrasında Mertens'in kendi bitirdiği gol. Hatta o golün öncesinde yine zeki bir dokunuş var. Taçtan gelen topla hemen böyle ayağının üstüne hafif dokunuyor. Tekrar pozisyona devam ediyor. Berkan'ı bırakıyor. E, inanılmaz bir oyuncu. İnanılmaz, inanılmaz bir kalite. Her zaman söylediğim gibi aslında o bölgenin ne kadar önemli olduğunu bizzat o kanıtlıyor. O yüzden oraya bence mutlaka transfer gerekiyor sezon. Gelecek sezon tartışılmaza yakın ya da potansiyeli tartışılmaz e, bir on numaraya gitmesi gerekecek Galatasaray. Daha tempolu bir versiyonu, belki daha dribling yapan versiyonuna.
Ama ne olur ne olmaz diye de Mertens kalabilir gerçekten bir yılda. Yani böyle bir garantimiz olsun Mertens'le. Eğer hala bir oynama isteği olursa. Ama asıl olarak yani tazelemesi de gerekiyor bir taraftan. Bir taraftan oyuncu hazırlarken bir taraftan da Mertens sigortasını tutabilir belki takımda Galatasaray. Öyle bir planlama yapabilir diye düşünüyorum. Yani çok iyi bir final dönemi oynuyor. Ee, Dries, Bergkamp, Mertens <laughs> diyorum. Ee, peki diğer dikkat çekici performanslar. Şimdi Barış Alper mesela etkili bir gol kaçırdı. Ee, hakikaten çok net bir gol kaçırdı. Biraz da çok zorladığı pozisyonlar da var. Biraz hani sezon başını hatırlatan topu alıp böyle sorumlu kaldı. Çok fazla e, gereksiz zorladığı anlar da var ama takımın inanılmaz bir motoru Barış Alper Yılmaz. Yani şu anda Mertens ne kadar vazgeçilmezse, Icardi ne kadar vazgeçilmezse, Torreira ne kadar vazgeçilmezse, ön taraftaki Barış Alper de o kadar vazgeçilmez. Mesela maçtan sonra İbrahim Üzülmez direkt yani ne Mertens diyor ne Icardi diyor. Diyor ki Barış Alper bizi çok yıprattı. Hani ma- maçın adamını Barış Alper seçiyor aslında rakip teknik direktör. Bazen bir oyuncunun performansını rakibin gözünden çok daha iyi görürsünüz. E, çünkü onu en iyi rakip bilir. Ya bizi yok etti bu adam psikolojisi, en iyi rakibiniz çok daha onu hisseder. O maçı yaşadığı için. Ters taraftan yaşadığı için o maçı. Barış Alper mesela neden o kadar zorlamış olabilir e, İbrahim Üzülmez'in takımını? Ya İbrahim Üzülmez'in gözünde neden o kadar yıpratıcı gözükmüş olabilir? Çünkü Galatasaray'da e, bazı konularda tek Barış Alper Yılmaz. Ön tarafta fiziksel varlığıyla ortaya güç koyacak, ikili mücadele başarısı koyacak tek oyuncu Barış Alper. Ziyech de bu değil, Icardi de çok bu değil, Mertens de o değil. Barış Alper bu ve tek başına sırtlıyor bu yükü. Bazen işte kenar forveti uzun vurmak zorunda kalıyorsunuz, orada çarpışıyor, kazanıyor. E, ki bazen hani e, biliyorsunuz burada Türk hakemleri çok ikili mücadele müsaade etmemesine rağmen yine de e, kazanıyor. Premier Lig'e gidiyor olsa yirmi yedi tane ikili mücadele girmiş ya, onun yirmisini kazandı sayarsın. Çünkü faul çalmazlar kolay kolay ama e, Türkiye'de bu on iki on üçe düşüyor ikili mücadele kazanma sayısı. Ama iyi bir ligde Premier Lig'e giderse eğer bir gün e, yirmi tane yirmi beş tane ikili mücadele giderse bunların muhtemelen yüzde seksen beşi kazanmış sayılacak. Çünkü o faul çalınmayacak. Hem fiziksel olarak çok büyük fark yaratıyor hem de bir konuda daha benzersiz. Uzun metrajlı tek top taşıyan oyuncusu Barış Alper. Bu da mesela rakip biraz önde baskı yapayım, önde karşılayayım dediği anda çok başa bela açıyor Barış Alper Yılmaz rakiplerinin. Topu alıyor, dönüyor, hem kuvvetli hem dribling özelliği var.
Ee, ve orta sahadaki driblingçi eksikliğini de Barış Alper Yılmaz çoğunlukla tolere ediyor. Yani derinde top alıyor, kendi yarı sahasına yakın taç çizgisini alıp götürüyor, alıp götürüyor ve takım otomatikman oraya taşıyor Galatasaray'ı. Bunu bazen final aksiyonunda da çok iyi yapıyor. İşte Icardi'yi çok iyi çıkarttı topta, kenar ortada. Birebiri çok başarılı oynadı. Ee, yani beke de, rakip beke de çok fazla üstünlük sağlıyor birebir de oynadığı zaman. Trabzonspor maçında da bunu yapmıştı mesela. Sağ önde oynadığı zaman. Orada çıkardığı top ama onun öncesinde adamın eksiltmesi çok başarılı bir maç çıkarttığını düşünüyorum. Ve bununla birlikte e, hatta son dönemde sol forvet ama ben Fenerbahçe derbisinde, yani iş oraya kalırsa özellikle Galatasaray en azından yenilmemek ya da kazanmasına ihtiyacı olursa maç e, finali yapmak için, kupayı kazanması için e, ben direkt Barış Alper'i sağ önde tekrardan kullanacağını düşünüyorum Okan Hoca. Şimdilik öyle bir öngörüm var. Bakalım nasıl olacak. E, ve bir diğer dikkat çekici performans olumlu anlamda Mauro Icardi. Mauro Icardi gerçekten hani geçen haftalarda bahsetmiştik maç ertelesi bölümlerinde. iki bin yirmi üç Nisan moduna ihtiyacı var Galatasaray'ın Mauro Icardi'nin. Yine bu videonun başında bahsettiğim hafif durağan oynuyor gibi gözük, biraz daha garantili oynuyor gibi gözükürken yine de skor yapman için, tabela yapman için Mauro Icardi kalitesine ihtiyacım var. Ve o da bu kaliteye karşılık veriyor. bir sıfır yapan gol attı yine. Yani dört gol atılan maçın en kıymetli golü bir sıfır yapan goldür. Ee, tabii ki yani artık averaj için de her golün kıymeti var bu arada. Ki Galatasaray'ın fikstürüne ve Fenerbahçe'nin fikstürüne bakılınca Galatasaray sanki averaj olarak da yakalayacak gibi gözüküyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Ee, ama sonuçta maçı kazanman için o ilk golü, o ilk kıvılcımı yakan golü atacak oyuncu çok önemli. Icardi bunu hep yapıyor ve yine yaptı. Bu kez daha farklı ceza sahası dışına ayak içi uzak direğe gördü. Ama asıl altını çizmek istediğim konu Mauro Icardi konusunda bayağı Harry Kane'lik yapıyor. Yani Harry Kane stilinde oynuyor. Harry Kane'in bir tane sezonu var. Ee, zaten orada artık adam bence Tottenham'dan bunaldığı sezon. Galiba hem, hem asist hem gol kralı olmuştu. Yani çok yüksekti iki rakamı da. Ama hiçbir şey kazanamadı tabii ki Tottenham'da. O performansa rağmen. Ya hem oyuna katılımı çok yüksek hem işin finalini de yapıyor. Ya Mauro Icardi de gününde olduğu zaman, günün yani dönemi iyi bir dönem yaşadığı zaman bu iki işi de çok iyi yapıyor. Hem oyuna katılımı orta sahaya kadar gelip etrafına pas dağıtımını çok başarılı yapıyor. Hem de ceza sahası içerisindeki avcılığını da sürdürüyor. Attığı golde ikisini birden yaptı. Hem takımın dokuz buçuk numarasıydı o golde. Oyuna katılıp oyun başlattı. Sonra koşuya devam etti. Bu kez de dokuz numarası oldu. Gal- takımın ihtiyacı olan İlk golü atan santrafor performansını da verdi tek pozisyonda. Ee, yani maçın akışı içerisinde çok fazla bu tip Harry Kane'lik yaptı. Yani ceza sahası dışına çıkıp topla buluşup etrafını çok güzel yönlendirdi. E, ve maçı çok fazla yaşıyor. Rakibin hatasını çok iyi kolluyor. Hatta onlardan bir tanesinde topu kazanıp Barış Alper'i çıkarttığı top. E, hep yaşıyor maçı, hep olayın içinde. Çok iyi performansı vardı onun da ve dediğim gibi bu, bu haftalarda özellikle gerçekten Icardi'ye en çok ihtiyaç duyulan haftalar ve yine doğru zamanda modunu açtı diyebiliriz. E, Abdülkerim gollerine devam ediyor. Müthiş bir seviye. Ve önemli de bir güç. Duran toplarda çıkıp bu goller atması çok önemli bir silah. Ve o da yine final haftaları için kıymetli bu arada. E, çünkü bir sıfır ya da iki sıfır yapmanın zor olduğu haftalar artık bunlar. Rakipler de iyice direnci artıyor. E, siz artık yorgunsunuz. Sezon yorgunusunuz. E, stres barı çok artık artmaya başladı iyice. O yüzden böyle santrafor golü, uzaktan bir gol, duran top golü çok kıymetli oluyor tabelayı bozmak için. Abdülkerim de bu konuda çok e, büyük bir şans. Gerçekten şu noktaya geldi. E, bir turnuva da yaşayacak ve o turnuvada en banko e, stoperiniz şu anda Abdülkerim yanında kim olacak o tartışılıyor. Ama banko olan bir isim var ki o da Abdülkerim olacak. E, gerçekten eğer Avrupa'da oynamak isterse bu yaş geç değil. Tabii ki bu arada planlama açısından Galatasaray'a çok ihtiyacı var. Elini çok fazla rahatlatıyor. Çünkü ne olursa olsun gelecek sezon e, zaten sözleşme de uzattı. Gelecek sezon bir stoperiniz Türk olunca mesela Barış Alper de kaldı diyelim. on iki tane yabancı oyuncuya düşmüş olmasına rağmen mesela Mertens gibi bekleteceğiniz yabancıyı e, yazma ihtimaliniz var. Yani sizi planlama açısından çok rahat ettiriyor. O yüzden tabii ki Galatasaray doğru planlamada onu e, tutmaya ikna etmiş olması gerekiyor ki zaten öyle olmuş gibi gözüküyor. E, ama ben seviyesinden bahsediyorum. Yani geldiği seviyeden bahsediyorum. Yani şu an kafaya takıp yani biraz da Avrupa'da mı kendimi göstersem dese çok iyi bir Premier Lig takımında sol stoper oynar yani. İşte Tyrone Mings sakat. <laughs> Aston Villa düşünebilir mesela ki Aston Villa bayağı kapısını çalıyor. Zaniolo için, Barış Alper için çalıyor. Ee, yani isterse isterse oynarmış gibi bir durum var orada. Ee, dediğim gibi bu hani Galatasaray için bence kesinlikle kalması çok daha hayırlı. Yani oradaki bonservis bakmaması bile lazım. Ee, ama seviyesinin altını çizmek için bu örneği vermek istedim. Ee, Ziyech şimdi şöyle bir gerçeklik var Ziyech'te. Ee, kötü maç çıkartmadı ve planlama açısından, daha doğrusu maç planlaması açısından e, yine doğru işleri yaptı. Çünkü şöyle bir dağılım var. Ziyech oyun kuracaksın. Barış Alper sen ceza sahasına koşu atacak. Fiziksel varlık hissettirecek. İkinci, ikinci forvet gibi oynayacaksın ki E, mesela Galatasaray'da rakip ceza sahası içerisinde en çok topla buluşan oyuncu Barış Alper Yılmaz. O işi çok iyi yapmış. Barış Alper o işleri yaparken, dribbling işlerini, ceza sahasında ekstra dokunuşlar yapma işlerini yaparken Ziyech'in de Mertens'e yaklaşıp oyun kuruluna destek veriyor olması lazım. Bunu yaptı. Ha şöyle oluyor. Bu bir kesin. Rakibin direnci düştüğü anlarda oyuna sonradan girdi. Son yarım saatte girdi. Rakip de yorulmuşken <clears throat> çok daha Hakim Ziyech şöyle fırsatlar bulabiliyor. Yıpranmış rakibe karşı topu dürtüp şut açısı bulmalar, ara pas ihtimali çok daha ferah alanlar bulabiliyor bu arada. O yüzden tabelayı daha rahat bozuyor oyuna sonradan girince ama e, yine de bence bu on biri bozmaması lazım Okan Hoca'nın. Diğer alternatiflere bakılınca e, Ziyech'e yine o oyun kurucu kelam forvet rolüne ihtiyacı olacağını düşünüyorum. E, işte Fenerbahçe derbisinde farklı bir plan olabilir ama onu o zaman konuşuruz. Ama şu üç e, başlık seride Ziyech yine on birde devam etmeli diye e, düşünmüyor değilim. E, Derrick Köhn çok iyi bir standart tutturdu. E, Nelson çok iyi bir standart tutturdu. Zaten e, Torreira en iyi zamanlarında değil ama her zaman iyi bir standardı var. E, Barış Alper'den bahsettik, Ziyech'ten bahsettik, Mertens'ten bahsettik. Kaan Ayhan zaten hani biliyorsunuz normalde iyi bir tedavi olması gerekiyor ama sezon sonuna bıraktı. E, ve yine en güvenilir sağ bek olduğunu düşünüyorum mevcutlar içerisinde. Gelecek sezon zaten orada farklı bir planlama olacaktır. Derrick Köhn'ün tersinde yine böyle temposu olan, koşu devamlılığı olan bir bek düşünemiyorum. Olumlu anlamda söylüyorum. Çok iyi olur. Hatta Oğuz Aydın tipi bir e, yerli oyuncuyu da son dönemde bahsettiğim gibi sağ bekleştirebilirsiniz ki bunu en iyi Okan Hoca yapar. Bu işte bu işi iyi biliyor çünkü. E, kendisi de bu konuda hep aynı fikirde oluyoruz. Oyuncu devşirmeleri konusunda. Keyifli bir şey çünkü. Doğru rolü bulmak bir oyuncu bir oyuncu için. E, öyle çözümler üretilebilir. E, Kerem Demirbay biraz sallanıyor açıkçası. Ki maçta en çok eksilen oyuncuymuş. Yani çalımla en çok eksilen oyuncu Kerem Demirbay ki bir orta sahanın bu kadar kolay oyundan düşmesi rakibin pozisyonu demek. E, bir düşüş var onda. Onu söyleyeyim. E, şunu demiştim yani Kerem Demirbay'ın performansına bakmak lazım. Torreira yanı, yanında Kerem Demirbay seneye de var. Alternatif genç bir oyuncu mu yoksa Kerem Demirbay alternatif net bir sekiz mi? Ben net bir sekize yakınım şu anda. Galatasaray'ın tekrardan geçen sezon başında olduğu gibi zaten ilk on bire yabancı yazma sınırlaması yok. Bütün yabancılara yazabiliyorsunuz. Torreira'nın yanında driblingi de olan Mario Lemina tarzı ki keşke o tarz bizzat Galatasaray'da olsaydı. O dönemde ben de çalışıyorken scouting e, departmanında çok istemiştim bonservis alınmasını ama imkanı yoktu o zaman. E, ama çok yani oyunun dengesini inanılmaz e, lehe bozan bir oyuncuydu e, Lemina. Zaten şu an daha da uçuşta müthiş bir oyuncu haline geldi. Ki hissettiriyordu onu. Bir Lemina gibi işte oyun kurulumu da olan, driblingi de olan bir sekiz çok e, güzel olur diye düşünüyorum.
Böyle sanki yine ufak ufak, ufak planlamaya da girdik. Bireysel performanslara da girdik. Oyuna da girdik. Ee, bireysel performans eleştirilerine de girdik. Her şeyi konuştuğumuzu düşünüyorum. Eksik kalan bir şey varsa yorum alanına bekliyorum. O zaman bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.